dokuz numara Bilkent Üniversitesi. iki bin yirmi Dünya Üniversiteleri sıralamasında sekiz yüz kırk üçüncü sırada yer alan Bilkent Üniversitesi, Türkiye'deki üniversiteler arasında dokuzuncu sırada bulunuyor. Türkiye'deki en iyi on üniversite sıralamasına girebilen tek vakıf üniversitesi olmakla birlikte Bilkent Üniversitesi, dünya üzerindeki bin üniversitenin değerlendirildiği halka açık makale oranı kategorisinde birinci sırada yer aldı. Vakıf üniversitesi olması, eğitimdeki masrafların daha yüksek bir oranının öğrencilere yansıtılması demek. Bu da öğrenciler ve aileler üzerinde maddi bir yük oluşturuyor. Bilkent Üniversitesi hakkındaki tartışmaların çoğu bu minvalde, birazı da hazırlığı geçmenin zorluğu hakkında gerçekleşiyor. Bilkent Üniversitesi, İngilizce öğrenmeden ilerleyemeyeceğiniz bir üniversite. Yurt dışı olanakları açısından değerlendirdiğimizde listedeki diğer üniversitelere göre çok avantajlı diyebiliriz. Bu karşılaştırmada da diğer üniversitelerin vakıf üniversitesi olmaması en büyük etken olabilir. Bilkent Üniversitesi'nde öğrenciyi zorlayan akademik bir ortam olduğundan bahsettik. Peki sosyal aktivite, yemekler, şehri ulaşımı, maddiyat. Bunlar devlet üniversitesine göre karşılaştırıldığında çok daha pahalı. Eğer maddi kısmını karşılarken zorlanacaksanız daha rahat edebileceğiniz bir üniversiteyi tercih edebilirsiniz. Çünkü bize göre bir üniversitede az para ile çok şey yapabilmek oldukça önemli. Fakat akademik kariyer hedefleyenler için Bilkent Üniversitesi en doğru yerlerden birisi. sekiz numara Gazi Üniversitesi.